Ve MasterChef Türkiye'de yedek kadrodan ana kadroya giren isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
MasterChef'te bu hafta önceki haftalardan farklı olarak bir değil iki yedek yarışmacı ana kadronun yolunu tuttu. Yedeklerden ana kadroya giren ilk isim Bamya ile en iyi yaratıcı tabağı çıkaran Meryem oldu. İkinci oyunda ise konsept midyeydi. Yarışmacılar ana kadroya girebilmek için büyük mücadele örneği gösterdi. En iyi tabağı yapan isimler podyuma çağrıldı. Bu son oyunda rakibine göre daha iyi tabak çıkaran ve MasterChef Türkiye ana kadrosuna yedeklerden giren isim Aslı oldu.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.